Evet, katı cisimlerde ilk grup dik prizmalardır. Bir diyoruz dik prizmalar. Evet, dik prizmaların çeşitlerine geçmeden önce dik prizmanın genel olarak tanımını, daha sonrasında gelen özelliklerine bakalım. Bir iki tane de ufak soru çözelim hatta. Evet, dik prizmalar dedik. Tanım diyoruz. Eşittir. Arkadaşlar dik prizmalar tabanları ve tavanları birbirine paralel eş şekillerden oluşan ve yanal yüzeyleri tabana dik olan cisimlere biz dik prizmalar diyoruz. Yanal yüzeylerinin tabana dik olması, yani 90 derece açıyla kesmesi sebebiyle bunlara dik prizma denmektedir. Evet, tanımı not alalım. Şöyle diyoruz arkadaşlar, taban ve tavanı paralel eş şekillerden oluşan yanal yüzeyleri, yani yan yüzeyleri arkadaşlar, tabana ve tavana, ikisi de eş zaten, dik olan geometrik şekillerdir. Evet, tanım olarak bu şekilde ifade edilmektedir arkadaşlar. Belli özellikleri var. Birkaç çeşidini göstereceğim şimdi. Ama şu özelliklerini söyleyeyim size. 2, 3 diyelim. İlk olarak ilk bilmeniz gereken özelliği, ismini tabandaki tabandan alır diyelim. Eğer taban üçgense üçgen prizma diyoruz. Kare ise kare prizma. Dikdörtgense dikdörtgen prizma demekteyiz. Diğer taraftan yine bilmeniz gereken diğer iki özellik, yan yüzeyleri dikdörtgendir arkadaşlar. Yan yüzeyler dikdörtgen olmaktadırlar. Yani iki kısa kenar eşit ve iki uzun kenar eşit olmaktadır. Ve arkadaşlar son özelliğimiz ise yan yüzeyler yüksekliği verir. Eşittir yükseklik diyelim. Evet, tabi bunları ezberlemiyoruz. Sadece biliyoruz. Zaten soruları çözdükçe aklımıza oturacaktır mutlaka. Evet, bir iki örnek göstermek gerekirse size.
Evet, bu üçgen, bu üçgenin A, B ve C köşeleri ve arkadaşlar mesafelerin hepsi aynı olmak zorunda. Evet, bu görmüş olduğunuz iki tane paralel üçgen. Burası A üstü, burası C üstü, burası da B üstü olmakta. Şimdi ben bunları köşelerini birer çizgiyle birleştireceğim. Zaten C, C üstü ve B, B üstünü birleştirdik. Ancak A ve A üstünü birleştirdiğimizde cismin belli kısımları arka tarafta kalmakta. İşte bu arka tarafta kalan kısımları arkadaşlar biz genelde nokta noktayla göstermekteyiz. Yani mesela şurası arkada kaldı. Burası nokta nokta olacak. Gibi. Bu şekilde arkadaşlar biz neyi elde etmiş olduk? Bir üçgen prizmayı elde etmiş olduk. Evet, şurası arkadaşlar dik olmaktadır. Devam ediyoruz. Başka bir dik prizma gösterelim. Bunları ayrıntılarını birazdan göreceğiz. Evet. Şöyle dörtgen olsun. A, B, C ve D. Evet, şurası C üstü. Şurası D üstü olmakta. Şurası da A üstü olmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kısım içeride kaldı. İşte içeride kalan kısmı nokta noktayla gösteriyoruz. Şuradan da diğer arka köşesini gösterirsek eğer yine içinde kalan B üstü de burası olmaktadır. İşte bu da bir dörtgen prizma arkadaşlar. Dikdörtgen olabilir. Kare olabilir. Bu beşgen, altıgen vesaire şeklinde gidebilir. Yeter ki tabanlar geometrik bir cisim olsunlar. Ve bir tabanla tavan birbirine eş, aynı zamanda paralel olsunlar. Gördüğünüz gibi bakın bu bir yan yüzey.
Şu da bir yan yüzey. Ve şu arkada kalan C, B, B üstü, C üstü de bir yan yüzey olmakta. Ve bunların hepsi nedir arkadaşlar? Dikdörtgendir. Aynı şeyi burada da görebilirsiniz. Bakın bunlar da birer dikdörtgen. C, D, C üstü, D üstüne bakın. Ya da A, A üstü, C, C üstüne bakın. Bunlar mutlaka birer dikdörtgen olmaktadırlar. Bu da yine önemli bir özellik. Biz şu tabanla taban arasındaki mesafeye yükseklik diyoruz. Yani şuraya H demekteyiz. Ki bu da yan yüzeyin bir kenarını vermektedir. Evet, ismini de tabandan alır demiştik zaten. Burada arkadaşlar kenar katı cisimlerde çok fazla ayrıntı vermek istemiyorum ama şunu bileceksiniz. Bir kenara ayrıt denmektedir. Örnek vermek gerekirse bu A, C, D, B, A üstü, B üstü, C üstü ve D üstü dikdörtgenleriyle ya da dörtgenleriyle oluşturulmuş bir prizma. Eğer dörtgenin bir ayrıtı CD denirse şu kenardan bahsetmektedir. Bir ayrıt 6 santim diyorsa demek ki şurası veya şurası 6 santim. Veya kenar, yan ayrıtı, kenar ayrıtı gibi ifade kullanıyorsa o zaman şuradakileri kastediyor demektir. Evet, sorularımızda göreceksiniz zaten bunları. Evet, şimdi genel olarak 3 şeyi bilmek zorundasınız bir katı cisimle ilgili olarak. Bunlardan bir tanesi hacim, ötekisi yanal alan ve son olarak da tüm alan. Ayrıntısıyla göreceğiz yine. Arkadaşlar burada hacim kavramı var. Hacim dediğimiz bir cismin uzayda kapladığı yer olarak ifade edilir. Daha anlaşılabilecek bir ifadeyle içine ne kadar su koyabiliyorsanız bir cismin o kadar hacme sahiptir diyebiliyoruz. Mesela kutuların üzerinde, özellikle sıvı taşıyan kutuların üzerinde birim olarak kilo yazmaz. Yani ağırlıktan kastedilmez. Orada litre yazar, gram yazar. Bunlar hacim ölçüleridir. Örneğin 1 litre süt ile 1 litre suyun ağırlığı bir değildir. Burada önemli olan kapladıkları yerdir arkadaşlar. Hacimi nasıl hesaplayacağız? Bir hacim verildiğinde yapmanız gereken işlem şudur. Taban alanıyla çarpacaksınız. Neyi? Yüksekliği.
Evet, hacim bu şekilde. Taban alanını yükseklikte çarpacaksınız. Bu neyi verecek? Hacmi verecek. Yanal alan ise işte bu yandaki alanların toplamını ifade etmektedir. Ki şöyle bulunmaktadır. Bunda da tabanın çevresini çarpacaksınız. Neyle? Yine yükseklikle. Evet, tekrar söylüyorum. Hacim için taban alanını yükseklikte çarparken yanal alanları bulmak için yine yüksekliği çarpıyorsunuz ama bu sefer taban alanıyla değil, tabanın çevresiyle. Devam ediyoruz. Tüm alan, bütün alanlar arkadaşlar. Şimdi taban alanından kaç tane var? Bir burada var, bir de şurada var. İki tane taban alanı var değil mi? O zaman ne diyeceğim? 2 çarpı taban alanı. Artı, şimdi taban alanlarını ekledik. Bir de neyi eklemem lazım? Şu yanların, şu 3 tane burada. Burada 1, 2, 3, 4 tane yan alan var. Yanal alanlarını toplamak, yani 2 tane taban alanı artı yanal alan. Bunlar neyi verecek arkadaşlar? Katı cismin tüm alanını vermekte. Evet. İlk etapta bilmeniz gerekenler bunlar. Şimdi birkaç tane kolay genel olarak sorulan sorulardan yapalım. Ne yapalım? Soru diyelim. Soru ve soru. Evet, taban alanı 15 metrekare ve yüksekliği 200 santim olan bir havuzun tamamı kaç metre küp su alır? Evet, ikinci sorumuz. Bir kenarı 6 santim olan bir kare ile oluşturulan dik prizmanın yüksekliği 10 santim ise yanal alanı kaç santimetre karedir? Evet, son sorumuza bakalım. Taban alanı 25 metrekare olan taban alanı 25 metrekare ve yüksekliği 4 metre olan bir havuzun içindeki suyun yüksekliği 3 metredir. Havuzun tamamı suyla doldurmak için tamamını su ile doldurmak için kaç metreküp suya ihtiyaç vardır? Evet, çözümlerimize bakalım arkadaşlar. Tabi buradaki hacim, yan alan ve tüm alan formüllerini kullanacağız. Bunları dediğim gibi ayrıntılarıyla birazdan göreceğiz. İşlemlerimizi yapalım. Taban alanı 15 metrekare ve yüksekliği 200 santim olan bir havuzun tamamı kaç metreküp su alır? Bizim burada bulmamız gereken hacmin hacmidir. Neyin? Havuzun hacmidir. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken burası metrekare, burası ise santimetre ve bizden metreküp olarak sormasından dolayı biz buradaki santimi neye çevireceğiz? Metreye çevireceğiz. Evet. Şunu kullanıyoruz arkadaşlar. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı kaç metrekareymiş? 15 metrekareymiş. Çarpı diyorum. Yükseklik. Yüksekliğimiz kaç? 200 santim. 200 santim kaç metredir? 100 santim 1 metre olduğuna göre 200 santim de 2 metre yapmaktadır. Eşittir diyorum. 15 çarpı 2 30'dur. Metrekare ile metreyi çarparsanız M 2 üzeri M eşittir. Burada 1 vardır, görünmez. Üstlerde çarpma demek neydi arkadaşlar?
Üst tabanlar eşitse eğer üstleri toplamaktı. Yani metreküp olacaktır sonuç. İşte hacim metreküp cinsinden, birim küp cinsinden söylenir. Bu şekilde ifade edilir. Evet. 30 metreküp su alabiliyormuş demek ki havuzumuz diyoruz. Devam ediyoruz. Diğerini alalım. Bir kenarı 6 santim olan bir kare ile oluşturulan dik prizmanın yüksekliği 10 santim ise yanal alanı kaç santimetre karedir? Yanal alanı nasıl bulacağız? Eşittir. Tabanın çevresiyle yüksekliği çarpacağız ki kare olduğuna göre ve bir kenarı 6 santim olduğuna göre karenin çevresi 24 santimdir. Evet, çarpı dedik. Neyle çarpacağız arkadaşlar? Yükseklikle, yani 10 santimde. Ve 24 çarpı 10 240. Santim santimi çarparsanız santimetre kare yapar. İşte o yüzden alanlar da santimetre birim kare şeklinde gösterilmektedir arkadaşlar. İkisini çarpmamızdan dolayı. Tabi burada hani bunlar ayrıntı. Şu sayıları bulun. Sınavlar için kafi olacaktır. Şimdi son sorumuza bakalım sizinle birlikte. Taban alanı 25 metrekare ve yüksekliği 4 metre olan bir havuzun içindeki suyun yüksekliği 3 metredir. Havuzun tamamını suyla doldurmak için kaç metreküp suya ihtiyaç vardır? Evet, dolu kısmının ve havuzun tamamının hacimlerini bulursak eğer sonuca ulaşmış oluruz. Ne yapalım? Hacim diyelim. Bu hangi hacim arkadaşlar? Havuzun hacmi. Hacim havuz eşittir. Ne yapacağız? Taban alanıyla yüksekliğini çarpacağız. Taban alanı 25 metrekare. 25 metrekare çarpı yüksekliği nedir havuzun? 4. 4 metre dersem çarpımı arkadaşlar ne olacaktır? 100 metreküp olacaktır. Yani havuzun tamamı 100 metreküp su almakta. Devam ediyorum. İçindeki suyun hacmine bakacağım. Hacim su diyoruz. Eşittir. Yine taban alanı kaç? Aynı 25 metrekare. Yüksekliği kaç? 3 metre. 25 çarpı 3 75 metreküp diyoruz. Demek ki boşluk ne kadar arkadaşlar? Yani daha su ekleyebileceğim kısım. Boşluk diyelim buna. Eşittir. İkisinin farkı kadar 100 metreküplük havuzda 75 metreküp su varsa daha 25 metreküp su ekleyebilirsiniz. Demek ki cevabımız 25 metreküp olacak diyoruz. Evet, bunlar gördüğünüz gibi genel olarak arkadaşlar prizmaların, daha doğrusu dik prizmanın özelliklerinden, hacim, yanal alan ve tüm alan özelliklerinden yola çıkarak yapmış olduğumuz sorular.